Saf tabir edilen bir kişi.
Çok fazlasıyla.
Yani e, <clears throat> mental roterde diyemeyiz. Kendi hayatını idame ettirebiliyor ama saf.
Fa- fazlasıyla.
İnanabilecek herkese bir kişi.
Fazlasıyla. Şu da var. Hani inanabilecek kısmından e, şunu mu anladım? Hani birilerinin yönlendirmesi güdümüyle işte kullanılmak maksatıyla acaba bir yerlere götürülür mü?
Hani gel beraber şuraya gidelim dese birisi takılır peşine.
Yok. Şunu net olarak söyleyeyim.
Gitmez yani.
Yaklaşık kırk elli tane yeğeni vardır tüm kuzenler içerisinde. En az paylaşımı olan ama en derin paylaşımı olan yeğeni benim. En mahrem konuları konuştuğu yeğeni benim. Şunu net olarak söyleyeyim ki tepki koyar. Tepki koyar. Kendisini kullanmak isteyen kişi ya da kurum her neyse ona net olarak canı pahasına tepki koyar. O kadar da e, kendini savunabilecek yetide.
Ama
Değil mi?
Onu yapar.
bir yandan da tabii şunu da benim aklıma geliyor hocam, epilepsi hastası, işte Kurban Bayramı'nın dördüncü günü on dört Ağustos Gaziantep gibi bir yer, gün ortası sıcak, acaba bir baygınlık mı geçirdi ya da başka bir şey mi oldu, birileri mi kandırdı götürdü hepsini.
Şimdi ilacını unutmuş olabilir, almayı dozunu kaçırmış olabilir veya ekstra işte heyecan, sıcak gibi
Aha.
Bu hiç dozunu kaçırmazdı.
koşullardan kriz geçirebilir ilaç aldığı halde.
Hani kimseyi bulamamışsa evde o anda.
Fakat şimdi epilepsi tabii hasta engelli raporunu görmemiz ve hastane kayıtlarıyla karşılaştırıp sahtelik konusunda da incelememiz lazım ama e, bu kriz muhtemelen benim tahmin ettiğim dediğiniz gibi baygınlık ve çırpınma şeklindedir.
Hepsi mevcut.
Bu kriz esnasında düşüp kafasını çarpabilir, işte dilini ısırıp kendini yaralayabilir. Fakat böyle bir durumda muhakkak ki birileri görürdü ve hastaneye götürürdü.
Çünkü bir de Bayram Bey o çevrede arandı diyor Mehmet.
Orada kaç tane hastane olabilir ki?
Çok kırsal değil.
Şimdi evet biraz...
Ben kırsal diyorum ama çok kalabalık oralar. Artık yani beş on kilometre şehirden uzak yerler artık köy olarak geçmiyor.
Birazdan zaten arkadaşlarım oraya gittiler, çalışmalar yaptılar,
Piknik alanlar hep oralar.
Evet.
çektikleri görüntüleri de paylaşacağız olay yerine ama ben şöyle sevgili seyircilerimiz için bir kere daha özetlemek istiyorum. Ee, Gaziantep'te kaybolan Hüseyin Şahan'ı arıyoruz. Kurban Bayramı'nın dördüncü günü kayboldu Hüseyin. Epilepsi hastası, evli, yirmi dört yıllık evli, dört tane çocuğu var. Kaç yaşında çocukları Mehmet dayının?
yirmi iki yaşında en büyük çocuğu, yirmi yaşında an itibariyle asker olan diğer çocuğu, on beş on altı yaşlarında bir kızı ve on on iki yaşlarında da bir küçük oğlu.
Evet. Evet. Ve bugün onu aramak için burada, ablaları burada, e, yeğeni burada, abisi burada, doksan yaşındaki babası stüdyomuzda. Çocuklar yok ortada. Çünkü ailenin bazı iddiaları var. Bunlar iddia. Ben onların da söz hakkı almasını istiyorum. Çünkü e, babaya bakılmadığı yönünde, sokağa atıldığı yönünde son birkaç aydır da doksan yaşındaki babasıyla yaşıyor Hüseyin. Evet. Peki Mehmet, şimdi ben soracağım sana biraz, doksan yaşındaki babayla Hüseyin dayın birbirine bakabiliyorlar mıydı? Yani
E siz dediniz ya, çocuklar hiç büyümez babalarının
Çoğunluk biz bakıyorduk.
ha?
gözünde dediniz ya. Bakamadıklarını e, Yusuf dayım size izah etsin. Ta Antep merkezden gidip onlara yemek yapıp döndüğünü söyledi biraz önce bana. Yani bakamazlar.
Şıhlı amcacığım, duyabiliyor musun beni?
Diyor.
Şuraya gel, gel, şuraya gel.
Duyuyor musun? Oraya mı geleyim? Şöyle arkana gelsem, şuradan gelsem acaba sıkıntı olur mu?
Kulağım ağrır.
Şöyle yapalım.
Kulağım ağır, beri gel.
Ha, şimdi oğlun seninle oturuyordu ya Hüseyin.
Buyur. Evet.
Siz birbirinize bakabiliyor muydunuz? Nasıl geçinip gidiyordunuz? Yani zor değil miydi Hüseyin'e evdeki hayatın? Ne yapıyordunuz? Anlamadım ki. O çünkü kırk sekiz yaşında özel bir çocuk, bazı rahatsızlıkları varmış.
Evde hayatım.
Sen maşallah sağlıklısın ama doksan yaşındasın.
Evet.
Hüseyin'i anlatsana bize.
Şimdi ben bunu geçirdim.
Oraya yanınıza geleceğim. Evet, daha rahat olacak.
Gel otur kızım.
Evet.
Ben ağlamıyorum.
Gel.
Gel konuşun.
Evet, biraz sıkıştıracağım sizi.
Rica ederim. Buyurun.
Teşekkürler. Teşekkür ederim. Evet, ben dinliyorum, siz anlatın.
Memleketim yukarı bayırda on beş sene oturdum.
Evet.
Bu dört çocuğu oldu. İki oğlan, üç oğlan bir kız.
Evet.
Para bilmez. Bana da yani hürmeti var. İnkar etmeyeyim. Bakar. Çocukları büyüdüler. Baba acaba şunu al, baba bana bunu al. Benden ezip bir yere gitmez.
Kimden bahsettiğini sorun.
İstediğini alır.
Dursun,
Bana karşı gelmez.
Hüseyin mi?
Dursun'dan bahsediyor şu an.
Hüseyin'i mi anlatıyorsun?
Gel.
Kim, Hüseyin'i mi anlatıyorsun?
Yok gelini arıyorum ben.
Hüseyin'i alacağım. Yok. Hüseyin'i anlat.
Yok, sen bize Hüseyin'i anlatsana, Hüseyin'i, oğlunu.
Hüseyin'i, Hüseyin'i.
Oğlunu arıyoruz ya.
Evet.
Oğlun en son senin yanındaydı ya, öyle kayboldu Hüseyin.
Evet. He.
Hüseyin'i anlatır mısın bize biraz?
Üstüne oğlanın elinden anahtarı aldı. Kapının anahtarını değiştirdi. Oğlanın engelli parasını ben aldım. O bana bakmıyordu. Engelli parasını aldın deyin. Anahtarını aldı, o da vermedi.
Kim yaptı bunu?
Gelinin kurasası.
Hüseyin'in eşi,
He.
Evet.
Dursun Hanım.
Yukarının anahtarını değiştirdi. Aşağının anahtarını vermedi. Kızım anahtarını ver.
Bir saniye. Şimdi e, bu da senin iddian. Dursun Hanım bu arada canlı yayına katılacak, anlatacak o da görüşlerini. Diyorsun ki gelin onu eve almadı, dışarı attı, senin yanına mı geldi?
He, ben dedim ki oğlum yeri yeri dedim oğlum köye gidelim.
Kaç aydır senin yanında? Ha.
Köyde bağım var, yakın bir köy.
Evet.
Biz orada yani bir buçuk ay kadar orada kaldık.
İkiniz.
Biz ikimiz kaldık.
E kim yedirdi, içirdi sizi? Nasıl yaşadı?
İkimiz kaldık orada işte gerekeni yaptık neyse. Son bayramda ödettik. Çocuklar da bayramda yanıma geldiler. Çünkü eve koymuyor. Kimseyle konuşmuyor. Yanıma geldiler. Bayramlaştılar. Son bayramda kalktık. Artık geldim. dokuz on sıralarında. Geldim dedi, ben evin yanına indim. Otobüsten indim. Geldi dedi ki baba dedi. Ben Hasan yanına, Hasan yanına gideceğim dedi.
Hı hı.
Bayramlaşacağım dedi. Eski bir komşumuz vardı.
Evet, Mehmet'in anne.
Git gel oğlum dedim. Köye gidelim dedim. Gitti. Orada yemeğini yemiş, çayını içmiş. Saat bir file sıralarında oradan çıkmış.
on iki on kala.
Evet.
Oradan çıkıyor. Burada benim kızım bağı var.
Evet.
Oradan diyor ki ben Marmara'ya gidiyorum diyor.
Oradan kalkıyor Marmara'dan gidiyor. Oraya varıyor, bunlar evde yok. Oradan yolu iniyor. Oradan bir arkadaşım biri bindirip geri Antep'e getiriyor.
Yani şimdi Mehmet'in anlattığını aynı şeyi sen de bize anlatıyorsun. Başka bir şey yok ama hani ben şeyi merak ediyorum Şıhlı amca. Sen Hüseyin'le son bir buçuk aydır birlikte kaldın ya aynı evde.
Ha.
Yani nasıldı davranışları, ne yapardı? İşte biraz onlardan bahsetsen. Bir yetiyor muydunuz siz birbirinize?
Öyle değil, bir şey dediğin adam değildi. Yani verirsen yer, vermezsen acı, acını bilmez. Oturur, televizyona bakar oturur.
Yemek bile istemez yani.
Yok, ne evinde yani korantarsan bile istemez.
İstemez.
Yemek bile isteyemez, açım bile diyemez diyorsun.
Ha, ama ne bileyim, durgut bir adam, yani masum, kimsenin dedikodusu yok, kimsenin dövüşmez, kimsenin çekişmez. Baba köye gidiyor, köye gider, gelir, gelir, yanıma gelir, televizyona bakar oturur.
Sen neden korkuyorsun şimdi Hüseyin'le ilgili? Sence ne oldu Hüseyin'e?
Peşine ne oldu kızım? İşte son bayramı geldik, geçse böyle kayboldu. Ben torunumla geldim diyor. Benim çocuğumun kimse bir şey yok. Bu paraları kestiler dedi. Yasakladılar bir yere. Ya da bir şeyler yaptılar.
Ya da sakladılar.
Ben kimsenin haberlamam.
Şıhlı amcanın iddiası bunlar ama arkadaşlarım dediğim gibi Gaziantep'e gittiler. Olay yerinde araştırmalar, çalışmalar yaptılar.
Ha.
Bir orayı size gösterelim.
E sonra
Sonra konuşmaya devam edeceğiz Şıhlı amca seninle.
eve gel.
Onu bir izleyelim.
Peki.
Ekibimiz on dört Ağustos'tan bu yana kendisinden haber alınamayan Hüseyin Şahan'ın kaybının ardındaki gerçeklerin peşine düştü.
Bayramın dördüncü günüydü. Hüseyin Bey ve babası Şıhlı Bey buradaki gördüğünüz bağda hemen ilerideki evde yaşıyorlardı. Ve Durantaş mahallesinde durağa doğru yürüdüler. Baba oğul bağ evinden çıktılar. Ortalama on on beş dakika bir yürüdüler ve buradaki durağa geldiler. Saat on sıralarında evden çıktığını düşünürsek saat on çeyrek gibi buraya ulaştılar ve burada otobüse bindiler. Ortalama bir saatlik bir yol kat ettikten sonra Hüseyin Bey tam olarak bulunduğumuz noktada bu durakta Hoşgör mevkiinde iniyor. Nedeni ise burada Esma teyzeye uğrayacak ve bu süreç içerisinde belirtelim babası ise altmışıncı yıl mevkiinde inmiş oluyor. Yani o bu noktaya tek başına geliyor. Kayıp şahıs duraktan ortalama yüz metre bir mesafeyi kat ediyor. Biz geldiğimiz zaman ortalama beş altı dakikalık bir zaman kaybına uğradık ve bu süreçte saat on bir sıralarında geldiğini düşünürsek yine on bir on gibi Esma teyzenin yanına geliyor ve bu eve giriş yapıyor. Esma teyze ile yukarıda ortalama bir yarım saatlik zaman geçiriyorlar ve saatler on bir kırk beşi gösterdiğinde on dokuz Mayıs Lisesi'nin olduğu durağa doğru yola çıkıyor.
on dokuz Mayıs Lisesi'nin bitişiğindeki durağa geldik biz de. Ortalama yürüme mesafesi üç dört dakikayı buldu. on dokuz Mayıs Lisesi'nin önündeki durakta Hüseyin Bey otobüsüne biniyor. Saatler on iki yirmi yediyi gösteriyor çünkü kartın okuttuğu saat net olarak elimizde o. Ve Gaziantep istikametinden, yani buradan geldiği zaman bulunduğumuz Cebeler sapağını kaçırıyorlar. Şoför iyi niyetli davranıyor ve Burç istikametine gittikten sonra dönüşte bırakacağını söylüyor ki öyle de oluyor. Otobüs döndükten sonra hemen bu sapaktan içeri giriyorlar. Otobüs şoförü Hüseyin Bey'i bırakıyor ve ardından yoluna devam ediyor. Hüseyin Bey otobüsten indikten sonra ortalama bir buçuk kilometre bir yol yürüyor. Bu güzergahtan geliyor ve küçük ablasının bulunduğu yer. Buradan giriş yapıyor. Ve Gülender Hanım o sıra evde yok. Hüseyin Bey bayramlaşmak için onun yanına gelmişti. Onu evde göremedi. Peki sonrasında ne oldu? İşte bundan sonra soru işaretleri başlıyor. Bu bölgede kaybolduğu yerde AFAD ekipleri, ortalama yirmi kişilik bir ekip araştırmalarını yaptı. Bölgeyi aradı taradı ancak Hüseyin Bey'e dair bir iz bulamadı.
Hüseyin Şahan nerede?
Evet, on dört Ağustos'tan bu yana Hüseyin Şahan'dan haber yok. Özel biri, az önce babası dedi ki yani karnı aç olsa bile kimseden yemek bile isteyemez. Çocuk gibi bir anlamda. Ve buradaki akrabaların iddiası yirmi dört yıllık eşinin ve çocuklarının Hüseyin Şahan'a bakmadığı, evin anahtarlarını değiştirip onu evden dışarı attıkları yönünde. Bunu da niye yapmışlar? Hüseyin Şahan'ın aldığı bir engelli maaşı, bir de bakım maaşı var.
Evet.
Ee, en son bu bakım maaşı kesilince o zaman biz de sana bakmıyoruz mu dediler bir anlamda. Mehmet, bu mudur iddia yani?
Yani düşünceleri e, ebeveynlerimin yani düşünceleri o.
Hı hı.
Ben Antalya'da ikamet ediyorum.
Sen Antalya'da yaşıyorsun.
Gaziantep'e Gaziantep'e bayram vesilesiyle, özel işlerim vesilesiyle ara ara senede birkaç defa geliyorum.
Hı hı.
Ben Hüseyin Şahan'ın kayıp olma vakasıyla alakalı şahsen tam orta noktadayım.
Hı hı.
Tam kimseyi suçlamıyorum, itham etmiyorum. Ama olaya kayıp olarak bakarsak sadece pek fazla yol alacağımızı düşünmüyorum. Çünkü kayba getiren birçok müsbet neden var elimizde. İki ay önce yaşanan vakalar var, sırası geldikçe konuşuruz.
Nedir iki ay önce yaşanan vaka madem söyledin?
Mesela neden şüphe duyuyor ebeveynlerim? Haklı olarak herkesten de empati yapmasını istiyorum. Gerek uzmanlarımızdan, gerek izleyenlerden ve stüdyodaki arkadaşlardan. İki ay önce ortadan kayboluyor. Anlatılanlar bu. İsterseniz direkt yaşayanlar anlatın.
Ama az önce dedin ki hiç kaybolmadı daha önce dedi.
Bakın, bakın devam ediyorum.
Hı hı.
Kayboluyor. Soruyorlar, soruşturuyorlar. Nerede Hüseyin? Bilgin var mı? Eşine soruyorlar. Kendi kardeşler arasında sizde mi? Yok, yok, yok. Eşine soruyorlar. Benim duyduklarım bu. Ee, bizde yok diyor. Evde yok diyor. İkinci gün evde yok. Üçüncü gün evden çıkıyor.
Bir dakika. Mehmet, şimdi sırayla gidelim. Ee, az önce bir buçuk aydır dedenle birlikte yaşadıklarını söylediniz değil mi? Yani ne zamandır dedeyle kalıyor?
Ha bir buçuk
Bu iki ay önce ortadan kaybolduğunda Dursun Hanım'la birlikteyken çocuklarıyla birlikte mi yaşıyordu yoksa dedenin yanında mı
Bayramda, Ramazan bayramından beri.
yok. O zaman evde birlikte yaşıyordu.
yaşıyordu? Kendi evindeyken üç gün boyunca görülemiyor dayın, öyle mi?
Yani bu, evet yani bu takriben net tarih bile varsa versin üç aylık bir süre. Son iki ay dedemle yaşıyordu. Ondan önceki bir ayda olan bir olaydan bahsediyorum.
Tamam.
Çünkü şüphelerin orada yoğunlaşmasının sebebine gidiyorum.
Başlıyor.
iki üç gün kayboluyor hocam.
Ama evden çıkıyor.
Siz diyorsun, ben diyorum ki hocam sizde mi? Yok. Sizde mi? Yok. Üçüncü gün sizden çıkıyor.